Evet, an itibariyle yeniden bir makine daha geldi. Bu 6. makinem. Gözümün önünde sıfır kutulu bir şekilde açıldı, takıldı ve yerleştirildi, başlatıldı. Şu da faturam. Şöyle isim falan kapatayım. Bu da tarihi. 6. ayın 16'sı. Bakın bu da faturası. Şu arkada da işte şey var, değişimi bilmem neyi. Şimdi makineye gelecek olursak. Birincisi makine sanki kullanılmış gibi geldi. Şu kısımda bir göçüklük var. Görebiliyorsunuz. Onun dışında şurada yine bir fazlalık var. Bir önceki makinede olduğu gibi yine burada da bir fazlalık var. Şurada. Kapak yani bu tarafa doğru kayık. Onun dışında şu üst kısmında şurası düz gelirken şurada bir fazlalık var. Şu göçüklük zaten dediğim gibi yine var. Sıfır makine olduğu halde yine burada böyle lekeler var. Hiçbir şekilde şu önünde normalde Beko yazan bir kağıt olurdu, o da yok. Tekrardan durduruyorum. Makineyi açıyorum. Şu an ne diyorlar? İlk yıkama köpüğünü attı. Bakın makinenin içi bu şekilde. Şimdi tekrar kapatacağım. Bakın ilk suyunu aldı. İlk deterjansız açtık çünkü. İlk suyunu aldı. Şu an tertemiz. Tekrar kapatacağım. Tekrar açıyorum şu an. O sırada da ben konuları anlatayım. Videomu ilk defa izleyen arkadaşlar için. Rahatsız olduğum için sesim biraz kötü gelebilir. Kimse kusura bakmasın. Beko'dan çamaşır ve bulaşık makinesini aldım. 10.000 TL gibi bir fiyat farkı vardı. Yani çamaşır makinesini alana bulaşık makinesi 10.000 indirim var diye çamaşır makinesinin yanında kendi 13 yıllık bulaşık makinemi de değiştirme kararı alıp Beko 4144 OK modelini aldım. Bu modelde üçünde de deterjan gözünde sorun yaşadım. Yaşama sebebim de şu şekilde: bulaşıklar köpüklü kalıyordu. Yıkadıktan sonra bir keresinde böyle kapağı açtığım zaman dibinde tamamen kurutma yaptığı sırada köpük gördüm. Sonrasında boş çalıştırdığım zaman o köpüğün hala devam ettiğini gördüm. Servis çağırdım. Servis zaten kısa modda, uzun modda çalıştırdığı zaman deterjan koymadan köpük sorunu olduğunu karar verdi, doğruladı ve deterjan gözü değişime karar verdi. Arkadaşlar herhangi bir ürünü aldığınız zaman 6 ay içerisinde o ürünü hiçbir açıklama dahi yapmadan sıfır ile değiştirme şansınız ve hakkınız var. Öncelikle bunu bilin. Ben de kesinlikle makineye daha yeni olduğunu, daha 3 günlük makine olduğunu ve kesinlikle bir tamir istemediğimi, dokundurtmayacağımı ve değişim istedim. Sonrasında tekrardan değişime gitti. 2-3 gün içerisinde zaten yeni bir makine daha geldi. Yani o gün hemen onaylandı. 10 dakika içerisinde ana merkeze bildirdiler mesaj olarak ve sonrasında değişimim onaylandı. 3 gün içerisinde de hemen makinem geldi ve yenisi tekrardan kuruldu. Sonrasında parlatıcıyı arkadaş koydu, açtı, denedi. Dedi ki yanında dedi akmıştır dedi. Siz bir iki defa daha kullanın, ondan sonra dedi zaten düzeldiğini anlayacaksınız dedi. Sonra ben kullandım. O gün iki defa daha kullandım.
Akşamında tekrardan iade değişim servis için, yani servis için değişim için servis çağırdım. Ertesi gün tekrar yine servis geldi. Yine o da onayladı. Deterjan gözünde sorun olduğunu, deterjan gözünde onarabileceklerini ben de kabul etmeyince değişim yapıldı. O da onaylandı. Sonra tekrar 41-44 makine, 3. makinem gelmiş oldu. 3. makinede de aynı sorun yaşadım. Ve ben artık bu modeli kullanmak istemediğimi söyledim. 41-44 modelinde 3 tane makine değiştirdiğimi ve artık o makinede devam etmek istemediğimi belirttim. Seçenek olarak en azından bir üst modelle değişim istedim. Yalnız stoklarında o makine hala olduğu için stokları bittiyse farklı bir modelle ya da üst modele değişim olduğunu hakkım olarak, ama stokları hala 41-44'ün olduğu için fiyat farkıyla değişim yapabileceklerini söylediler. Bunun üzerine ben 1470 lira bir fiyat farkı ödedim. Bana gönderdikleri bir link üzerinden 1400 lira fiyat farkıyla 5145 VF modelini aldım. Sonrasında o makine geldi. Kuruldu. Hiçbir farkı yok aslında. Görüntü olarak da aynı. Ekstradan dediğim gibi sadece bir şey olayı var. Destek tuşu var. Bir de ekstradan nedir? İndirilebilen program. Tırnaklarım için özür dilerim. İndirilebilen program özelliği var. Onun dışında genelde her şey aynı. Görüntü olarak bile aynı. Ya tek farkı uzaktan kontrol, destek. Ya Wi-Fi özelliği var. Bir de indirebilen program var ki gerek duymuyorum, kullanmıyorum. O ayrı mesele. Neyse. Onu kullandım. Onda da aynı sorunu yaşadım. Deterjan yine köpüklü kalıyordu. Bu arada bunu anlayabilmeniz için Mini 30 programında deterjansız çalıştırmanız yeterli. 26. dakikada açtığınız zaman zaten içi eğer köpük doluysa yani parlatıcı akıyor demektir makineye. Onda da aynı sorunu yaşadım. Tekrar servis çağırdım. Tekrar servis geldi, yine onayladı. Değişim istedim. Bu arada ben para iadesi alamıyorum. Almama sebebim dediğim gibi çamaşırla bulaşık makinesini aynı anda aldığım için 10.000 lira zararla alıyorum. Yani şu an bu aldığım makinenin ben 10.000 lira daha aşağısında fiyat verdiğim için bana sattıkları fiyatı tekrar bana iade edebiliyorlar. Ve ben bu arada bu makinelerle bir yıldır uğraşıyorum. Yani benim bir yıl önce aldığım fiyatla şu anki fiyat arasındaki, yani ekonomiyi bilenler az çok bilir. Fiyat farkını siz düşünün artık. Arada çok yüksek bir fiyat farkı var. Neyse 51-45 makinem de tekrardan değişime gitti. Bu sefer 3 gün ya da 2 gün sonra tekrar diğeri geldi. Tekrar bir kere daha kullandım. Sonrasında işte tatil matil derken o makinede bir ay boyunca kullandım. Yine gelen arkadaş tabii klasik parlatıcısını koymasını rica ediyorum. Koyuyor. Köpük çıktığını kendi de görüyor. Sonra diyor ki siz bir iki sefer daha kullanın. Dışına taşanlardır falan filan. Neyse bir aya yakın onu ben tekrar kullandım ve 2-3 gün öncesinde tekrardan servis çağırdım. Bunda da aynı sorun var diye. Sonrasında işte servis geldi. Baktı. Bir de ekstradan zaten şu şeyini falan da söyledim. Şurada şu an belki kamerada belli olmuyor ama şuradaki farkı da gösterdim. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu arada yeni makine olduğu halde kirli gibi görünüyor ama yeni daha sıfır kutudan çıkan bir makine. O da ayrı bir olay. Şuradaki farkı söyledim.
Şuradaki farkı söyledim. O da dedi ki makineler üst üste konulduğu için dedi ezilmiştir dedi. Ve ekstradan şurada da bir yamukluk vardı. Bir önceki videomda da belirttim zaten. O da işte yamulmuş dedi. Haklısınız dedi ve tekrar değişimimi onayladı. Cuma günü değişimim onaylandı. Pazartesi günü hemen bana mesaj geldi. Ürününüz servise yönlendirilmiştir diye. Ben hemen arkasından aradım. Dedim ki bu benim iki tane daha 5145 makine kullandım. Üçüncüyü ben 5145 istemiyorum. Daha farklı. Atıyorum 5 milyarsa 5 milyar, 10 milyarsa 10 milyar. Artık dedim hani bir tane neydi? 6147 diye bir modeliniz varmış. Onunla değişim yapmak istiyorum. Fiyat farkını ödeyerek dedim. Onunla alakalı güzel yorumlar gördüm dedim. Yalnız sevkiyat yapıldığı için bunu yapamıyoruz dediler. Tamam dedim. Hadi bunda da üçüncüsü gelsin. Buna da şans verelim dedim. Bugün geldi. Gelen zaten servisteki arkadaş hemen yine ne oldu dedi. Bence sizce yine ne olmuş olabilir dedim. Aynı sorun dedim. Sonrasında işte geldi, çıkardı, taktı. Taktıktan sonra şunu fark ettim. Şurada bir ezilme var. Şurada bir göçüklük var. Bakın burası düz. Burası bariz bir şekilde göçüklük var. Bir de makine açıldığı zaman sanki ikinci el gibi. İçinde böyle lekeler falan var. Böyle yapışkanlı şeyler falan var. Bir de ekstradan şurada etiket olması gerekirken etiketi de yok. Beyefendi dedim ki bu makine dedim başkası tarafından kullanılmış bir makine olabilir mi dedim. Hiç dedim yeni gibi durmuyor dedim. O dedi ki artık dedi şey dedi teknoloji ilerledi dedi. Buraya dedi etiket yapıştırmıyoruz dedi. Ben dedim ki yalnız 2 hafta önce dedim tekrar bir makinem değişti. Onda vardı. 2 haftada mı dedim bu kararı aldınız dedim. Artık etiket yapıştırmamayı dedim. Şimdi bu arada tekrar açayım. Şu an durulama suyunda. En son alacak köpüğünü. Şimdi mi dedim karar verdiniz etiket yapıştırmamayı dedim. Buradaki şeyden rahatsız olduğumu söyledim. Kendisi de isterseniz dedi yeniden de kapak sipariş edelim dedi. Resimlerini çekti. Yani değişim dedi yapmayalım da dedi. Hani 6 sefer geldiği için kapak değişim, kapağı dedi değişim yapalım mı dedi. Ben dedim ki ben deterjan gözünü değiştirmezken neden dedim kapağı değiştireyim. Kabul etmiyorum dedim. Bir de ekstradan şöyle bir şey var. Bakın burası böyle geliyor, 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 geliyor. Şurada bir şeylik var, fazlalık var. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani burası dümdüz gelirken şurada daha büyük bir pay var. Bakın parmağım girmeye başlıyor. Yani her türlü bu makine bu tarafa doğru yamukluk var. Altta da fazlalık var. Bir önceki makinemde öyle bir sorun yoktu. Bunu da söyledim. Olabilir dedi. İşte dedi şey dedi, o siz makineye hiçbir şekilde bir zarar vermez dedi. Sonrasında bana söylediği kelime şu. Dedi ki ya artık dedi bunu değiştirmeyelim. Size istedi parayı iadenizi alın. Daha dedi uğraşmayalım dedi. Ben de dedim ki hatalı olan sizken dedim biz niye uğraşmaktan bahsediyorsunuz? Yani biz niye dedim bu sorunu çözmek, çekmek zorundayız? Ben de niye köpüklü bardakta su içmek zorundayım dedim. Sonrasında işte bana şey teklif etti. Yani istersen dedi işte dediğim gibi bunu dedi biz dedi iadesini alalım, paranızı alın dedi. Bir daha uğraşmayalım dedi. Ya da dedi ben size ekstradan 2 yıl dedi ek garanti hediye edeyim dedi. Yani kısacası diyor ki ya isterseniz diyor yani şuranın kapağı değiştirelim, bana 3 seçenek sunmuş oluyor. Kapağı değiştirelim. Şuradaki çukurluk için kapak komple yenilensin.
Ya da size ben ek garanti hediye edeyim. 2,5 yıllık, 2 yıllık 2,5 milyar falan gibi bir fiyat yapıyor. 2,5 bin liralık hediye edeyim. Ya da diyor para iadenizi alın diyor. Ben de bunun karşılığında dedim ki ben şu an dedim yalnız kapak dedim sorunu şu an dedim bu ekstradan çıkan bir sorun. Ben bu makineleri en büyük değişim sebebim zaten içinin köpük kalmasıydı. Birkaç defa dedim denemek istiyorum. Hani siz dediniz ya dedim ilk dökerken kapağından akıp gittiği için o köpük onun köpüğü dediniz ya dedim. Ben ilk dedim deneyip dedim sonrasında dedim karar vermek istiyorum. Kendisi dedi ki tamam deneyin. Telefon numarasını bıraktı. Ve dedi eğer dedi şey yapmak isterseniz ek garanti hediyemiz olsun dedi. Yani şu an tekrar bir denemedeyim kısacası. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. Beko nasıl marka, yani nasıl bir ürün üretiyor ki bir eve 6 tane makine girmiş oluyor. Ya ben sizinle uğraşmaktan yoruldum, sıkıldım, bıktım. Dilim dolanıyor artık. Yani her gelene bir şey anlatmaktan, her gelene bir yorum yapmaktan, herkese bir şey anlatmaktan. Ya ve onu bırakın diyorum ya zehir içiyoruz ya. Bu bardaklar içinde köpük kalıyor ya. Deterjan kalıyor. Parlatıcı koymayın diyorsunuz. Parlatıcı koymamayı da denedim. Bu sefer de ne oluyor? Bardaklarımızda, çanaklarımızda su lekesi kalıyor. Kurumuyor. Parlatıcının zaten özelliği makineyi kurutması. Çıkan bardağı, çanağı kurutması. Parlaklık vermesi. Onu da kullanmayacaksam ben bu makineyi niye alıyorum? Ya bir makinenin verilen bir özelliğini kullanmayacaksak o makineyi ben neden tercih edeyim? Düşünsenize yani ilk defa biz bulaşık makinesi kullanmıyoruz. Bulaşık makinesinin özelliğinde parlatıcı koyma özelliği, tuz koyma özelliği var. Tuz koymayın diyorlar, tuz koymuyorum. Parlatıcı koymayın diyorlar, parlatıcı koymuyorum. O zaman bardaklarım çiziliyor, bembeyaz kalıyor. Ben bunların iki özelliğini de kullanmayacaksam niye yaptınız Beko? Ben sıkıldım, yoruldum, bıktım. Gerçekten. Şu an dediğim gibi kapağın göçük olmasına mı yanayım? Makinenin köpük içinde olmasına mı yanayım? Şu an boş çalıştırıyor. Tekrardan dediğim gibi bakalım ne çıkacak. Şu alt kapağın yamukluğuna mı yanayım? Şuranın yamukluğuna mı yanayım? Gelen makinenin pisliğine mi yanayım? Makine bildiğiniz pis yani. Pis bir makine. Gelen makine çizik içinde ve pis bir makine. Bakar mısınız? Bu mu sıfır yeni gelen bir makine? Daha şimdi geldi. Kurdular ve gittiler. Bildiğiniz makine pis yani. Bakın. Sıfır makinenin temizliğinde mi sizce şu? Bakın. Bekleyeceğiz, göreceğiz artık. Ekstradan son kez son halini göstereyim kapatmadan. İki defa kapağını açtığımda gördünüz içi tertemizdi. Şu an bakın 19. dakika. Bakın. Deterjansız çalışan ve sadece parlatıcıyı alan bir ürün şu an bu. Yani şu an bu parlatıcı köpüğü. Ve ben bu köpüğü yiyorum, içiyorum. Aynı şeyleri konuşmaktan da sıkıldım. Bakın. Köpük. Bu bir köpük.
Ve şu an sıfır. Yeni gelen makine. Parlatıcısı konulup çalıştırılan bir makine. Deterjansız çalıştırdığı, servisin kendisini çalıştırıp gittiği bir makine. Lütfen rica ediyorum. Bu kadar olmaz. Şu an yapacağım şeyi söylüyorum. Tüketici Hakları Mahkemesi'ne gideceğim. Pes diyorum artık. Kapağın yamuk. İçi köpük dolu. Pislik içinde. Şekil A. Şekil A. Alt kısmı yamuk. Şöyle kamerayı şöyle tutunca görünüyor mu bilmiyorum ama bakın. Bir buraya bakın. Bir de buraya bakın. Sabır diliyorum.